Efe Bulut takipçileri, bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball'un 3. bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Sonra bir anda pat diye kapamı açtı. Oha, beni ezecek. Yine mi bu ya? Allah. Allah dur lan. Yes. Şimdi benim bunu buraya götürmem gerek ve bu imkansız neredeyse. Nasıl götüreyim? İmkansız ki. Ne yapacağız? Ha. Şöyle bir şey yapsak, bir saniye. Bir ölelim. Bir şey geldi aklıma. Hop yapıyoruz ya. Şöyle şöyle yapsak. Oo, geçti geçti geçti. Tamam, yaptık. Bugün herhalde arkadaşlar Ninja yeri bitiyor. Hop. Lan hiç mi yok diyecektim, varmış. Sıktı. Dur. Oo, çok güzel. Süper. Süper. O tarafa nasıl geç?
Yok. Geçilmiyor. Ah. Yok, geçilmiyor. Hop. Ha. Öl öl. Buldum. İlk başta her zaman ben onu öldürmeye çalışıyorum. Ama ilk başta şunu öldüreceğiz. Şunları alacağız yani. Daha sonra bunu alacağız. Tamam. Abo. Yes. Çok güzel. Bir daha sen bir. Oğlum bu hiç zıplamadı ki. Ya yok. Terminator'a bağladı ya. Oldu. Kaç kere daha yapacağız acaba? Ne? Oldu. Böyleymiş. Şöyle yapalım şunu. Vallahi arkadaşlar Red Ball zaten bilmece temalı bir oyun. Bu yine mi? Hop. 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 Hayır. Hayır. Ama. Ha. Hop tamam. Oğlum iyice zorlaştı artık. Ama au, oh. Tamam. Hayır. Daha 1 2 3. Geçtim geçtim geçtim. Save al. Bu nasıl bir yer la?
Lan süreli artık. Allah. Aa, ninja ninja ninja. Hop. Tamam. Hop. Oha. Ah ya. Ya. Bir tane yıldız kaçırıyorum. Şimdi için de en baştan başlayamam yani. 3 tane mi? Oha. Oğlum yeter. Sen nasıl bir gıcık birisin? Gebersene. Çok kaşınıyor ya. Geberdi. Ya ben de geberdim. Oho. Hep sözünü öyle geçeceğim ya. Hepsi ölecek. Hadi hadi elenin. Elen. Yapma lan benden şimdi. Aha elendi. Dur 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 dur. Artık her oynayışım. Aa ya. Ne güzel geçmiştim işte. Ne kaşınıyor ya. Ama tüm yıldızları almak zorundayız arkadaşlar. Oyun bitmeyecek arkadaşlar. Bitince tüm yıldızları tekrar toplamaya çalışacağım. Adam nasıl kaçıyor? Ben nasıl kaçamıyorum? Ele artık şunu. Ele. Tam altından geçiyor hep. Abi hadi. Bir dur da yani geçek ya. Pardon. Allah. O imkansız.
Ya geçecektim be. Ama o bitince o başlıyor. Elenme elense. Ah! Olmadı. Olmadı olmadı ya. Geç. Ah! Oğlum çok aksiyonlu la. Yes, bitirdik. Of çok güzel. Ay. Batırdım, batırdım, batırdım. Yes. Lan daha ne? Hayır. He, anladım. Oh. Ah. Hayır. Hayır. Bu sefer ölmem. Bu böyle alınır kardeş. He. Anladım. Anladım. Geçersin inç. Geç. Nasıl yapacağız? Kal orada, kal orada. Kal orada. Bizim öyle bir şey yapmamız gerek. Nasıl? He, anladım. İttir şunu bir. Oraya sığamıyorum ki dur ya. Toks. İttir, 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 ittir. İttir, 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 ittir. Git bakalım sen öyle yavaş yavaş. Ben de sana şöyle yolunu açayım. Geç oradan zaten. Hadi.
Finish. Bak dokunmuyormuş. Hoppala bayağı ama bir şey oldu. Aa! Ah! Lan hayır, hayır ya. Aa, ya yok, dengede kuramadım ki. Ay, aba, aa. Evet. Yıldız almam gerek. Hop. Girince ne oluyor buradan? Aa, giremiyormuşuz. Patladı. Patladı. Aa, buradan o çıkıyor. Böyle bir şey mi var? Yanlış yaptık zaten. Ha, oha. Şaka mı yapıyorsun? Ne yapacağız? Basacaktım. Oğlum imkansız ki. Bas. Ya yok. Gel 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 gel. Zıplıp. Bastım. Ölme ölme ölme. Ölme. Tamam. Oh. Sitede adam olduğu için ilk başta ben üstü temizlemek istiyorum. Bas şu düğmeye. Bas. Kaç kaç kaç. Tamam. Of çok güzel. Hayır ya. Üf, ne güzel diye. Gelin lan. Bir daha sen in. Ama bu şey oluyor ya. İmkansız.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya bir ya yok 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 ya. Bir cana karşı yani 4 can 2 can. Lan hayır, dibinden geçiyor ama ölmüyor. Bu sefer 2 cana karşı 2 can. Aa! Aynı anda zıplamamız bayağı bir komik oluyor da. Yes. Sakın ölme ha. Ölsem ne yazar, ölmesem ne yazar. Lan! Senin yüzünden. Oha! Tamam. Ay dur. Ay dur. Ay Allah. Tüm kapılı. Tamam. Ah be onunla. Abicim hala bak. Finale geldik. Hala şunları öldüremem ha. Şaka yapıyorsun. Oha. Tırı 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 tırı. Tamam tamam tamam. Lan tamam. İmkansızı başardım. Boş ver bir tane. Lan hayır lan. İstiyorsan bölümün dışına çık. Onu mu bekleyeceğiz? Bekleyelim. Yeni bölüme geçtim ki ben. Şimdi ne işe yarıyor?
Oha! Ya şaka mı yapıyorsun ya? Tırmanacak hiçbir yer yok. Yani net bir şekilde şundan mı <gasps> oluyordu? Az kalmıştı. Olsaydı yalnız çok güzel olurdu. Ay Allah. Buraya gelince herkesi öldürürüm. Ama gerçek öldürmeye gelince nedense kimseyi öldüremem. Geç geç. O geçtim geçtim. Ah. Aa geç. Oo çok güzel geçtim. Boss. Haydi şaka mısın? 2 dakikada bir insan duraksın lan. Lan. Şaka mı yapıyorsun abicim? O zaman gel. Çağır yavrum. Ezil ezil. Ah. Gel lan buraya. Sana kanal senin gibi olsun be ya. Allah. Ezerim seni. Oha! Geberler artık. Bam. Yine gelecek. Aa, oo. Hayır. Ah. Ben bunu öldüreceğim. Gıcık. Bye bye. Aba hala. Bam. Kardeşime git. Kardeşime. Kardeşime. Kardeşim. Ha tamam anladım. Aa ben çok koştum ya. Ne yapıyorum ya dibine dibine. Tam hızlandım arkadaşlar, hızlandım hızlandım. Bakın arkadaşlar 3 can gidene kadar hiç canım gitmemesi gerek.
Benden imkansız yaptım ya. Çok zordu. Yaptım yine. Allah. Geç geç. Canımı düşürmem gerek. Evet. Aa, bu sefer durmadı. Aa. Aa. Nereden başlıyorsun? Üçten sağ üçten. Biliyorsun derdimizi Ninja ya. Biliyorsun derdimi. Şu boss'u yenmek sen ne karışıyorsun? <gasps> Bak nereye geldi yine. Evet bu benim işte. Kaç kaç. Aa, hayır. Evet orada sıkıştı. Ya hayır ya. Hayır. Ya bir canı gitmedi ya hala. Ya bir canı gitmedi ya. Ah. Ya seni vallahi gebertirim. Ya öldürürüm ya. O oldu. Oldu. Çok zor. Al işte bak böyle de durunca geliyor. Ya yok ya. Vallahi yok ya. Lan bir git. Oha. Ya. Senin yanına. Gerçekten geliyor ya. Ne oldu? Çıkamadın mı? He, anladım lan buradaki taktiği. Gel gel gel. Bak zıpla. Oha. Bir daha hoppa. Hoppala. Hadi gel lan. Daha üç canım var lan. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkmuyorum lan. Zıpla lan şuradan.
Bir daha zıpla. Yes. Ah. Yes. Oh be. Bir can, bir can. Finish. Biter tepeler. Patla bu da. Oo, çok güzel. Aa, burası bizim ilk bölümde gördüğümüz yer. Ne oldu? Finish oldu. Karanlık fabrika. Arkadaşlar bölüme girmeyeceğim. Eğer 5 like atarsanız karanlık fabrikayı oynayacağım. Daha sonra Ay Savaşı, bakalım orası nasıl olacak. Bir videomuzun daha sonraki arkadaşlar. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı da farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.